Atatürk yorgunluk kahvesini bir su başında yudumlamayı, Serhat türkülerini, Alaturka'yı, mesela Safiye Ayla'yı, yemeklerden fasulye pilakisini seven, miri kelam bir İstanbul efendisi, aşık ve şair, mahcup ve ürkek. Ama Karadenizli değil, Karadeniz kadar canlı, Adanalı değil ama Adanalı kadar sıcakkanlı ve bir Aydınlı kadar oturaklı ve zeybek. Velhasıl bizim mayamızdan, bizim kumaşımızdandı Mustafa Kemal. İnsanüstü değildi Atatürk, tam insandı.
İşgal yılları Osmanlı ordusunun büyük çoğunluğu terhis edilmiş. Orduda kalanların da silahlarına el konulmuş. Yani ordu aslında yoktu. Beyoğlu'nda fink atmayı seven İtilaf devletlerinin askerleri seçtikleri şık mekanlarda boy göstermeyi adet edinirler. O işgal günlerinin birinde Pera Palas'ta caka satan işgal kuvvetlerinin askerleri tek bir yöne doğru bakmaya başlarlar köşede oturan Osmanlı subayına. Dikkat çekme konusunda zorlanmayan Mustafa Kemal'dir o subay. İşgalin komutanlarından General Harington, Çanakkale'de efsaneleşen Mustafa Kemal'in masalarına teşrif etmesini ister. Harington bu amaçla garsonu Osmanlı subayının masasına gönderir. Garson talebi iletmesinin ardından Harrington'ın yanına gelir ve Mustafa Kemal'in sözlerini aktarır. Bizim adetlerimize göre ev sahibi davet eder, misafir de bu davete icabet eder. Kendileri burada misafirdir. Onlar masama gelebilirler der.
Ey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktığında bir köşede üstü başı yırtık, postalları patlamış, yara bere içinde bir er gördü. Bu erin yüzünün rengi adeta bakır rengine dönmüş. Açlıktan avurtları çökmüş, bir deri, bir kemik halinde kalmış bir Türk askeriydi. Bir taraftan içini çekiyor ve diğer taraftan da ağlıyordu. Mustafa Kemal Paşa derhal ona döndü ve sordu. Asker ağlamaz arkadaş, sen niye ağlıyorsun? Asker önce irkildi. Ardından da çekingen bir şekilde başını kaldırdı. Sanki bu sesi tanıyordu. Hele hele bu yüz ona hiç de yabancı gelmiyordu. Aniden doğruldu. Anafartalardaki komutanını çelikten bir yay gibi selamladı ve hazır ola geçti. Mustafa Kemal Paşa sorusunu tekrarladı. Söyle, neden ağlıyorsun?
Anadolu'muzun bu yanık yüzlü çocuğu derdinden içini çekerek: "Düşman memleketin dört yanını bastı. Hükümet beni terhis etti. Silahlarımızı elimizden aldı. Söyleyin bana, bundan sonra ben toprağımıza giren bu düşmanları ne ile öldüreceğim? Onları nasıl kovacağım?" Mustafa Kemal Paşa bu sözler karşısında çok duygulanmıştı. Elini askerin omzuna büyük bir şefkat ve gururla koyarak: "Üzülme evladım, gel benimle." Çevresindekilere emir verdi. O onurlu askeri Samsun deposundaki elbiselerle giydirip silahlandırarak yanına aldı. Bu asker Mustafa Kemal Paşa'nın yanına aldığı ilk Mehmetçik'ti. O andan itibaren Kurtuluş Savaşı'nın ordusu kurulmaya başlamıştı bile.